Kibir nedir? Kibir büyüklenmedir, ben ben demedir, büyük konuşmadır. Peki bunlar kötü şeyler midir? Hayır, bu da yanlıştır. İnsan kibirlenirse kötü olur, kibirliler kötüdür, onları dışlayın falan tarzındaki ifadelerin tamamı kolpadır. Hemen yine gerçek bir örnek üzerinden gidelim. Mesela büyük insanlar büyük işler yapmıştır ve biz de hayatımızda büyük işler yapmak için çalışmaktayız. Peki büyük iş nasıl yapılır, büyük insan nasıl olunur? Bunun için sen büyük oynamalısın, büyük düşünmelisin, büyük kazanmalısın, büyük ölmelisin vesaire. Peki bunların tamamını yapmak için aslında ilk yapman gereken şey ne? Büyük konuşmak. Sen büyük konuşmadan büyük insan olamazsın. Yani sen bir noktada mecbur bu benliğini üzerine alıp bu özgüvenini ortaya koyup kendini ortaya atıp diğerlerine bir üstüne çıkacaksın ki büyük bir iş yapabil. Yani kimse Fatih egoist demez. Kimse Fatih gidip kibirli demez. Ancak Fatih ne diyor? Benim elimin uzandığı yerlere düşmanlarımın hayalleri bile uzanamaz diyor. Şimdi bu lafa baktığımızda devasa bir laf. Fatih kötü biri mi? Hayır, bilakis. Muazzam bir insan.